Bay Tavşan'ın bir fikri var. Bay Tavşan çayırda huzur içinde uzanmış otluyordu. Güneşin, bulutların ve taze yoncaların tadını çıkarıyordu. "Yaşamak ne güzel şey," diye düşündü. Ama birden bir gölge düştü üzerine. Bay Tavşan arkasını döndü ve korkudan yüreği ağzına geldi. Kocaman, pasaklı bir köpek öfkeyle hırlayarak ona bakıyordu. Bay Tavşan şimşek hızıyla koşmaya başladı. Ama pasaklı köpek de hemen ardından ileri atıldı. Köpeğin keskin dişleri parıldıyor, hırlaması küçük tavşan yüreğinin küt küt atmasına neden oluyordu. Çayırlar ve tarlalar boyunca devam etti kovalamaca. Önce yüksek tepeler üzerinde, sonra gölün etrafında koşup durdular. Köpek hızlıydı, giderek arayı kapatıyordu. Bay Tavşan zikzak çizerek koşuyordu. Nefes nefese kalmış, terlemişti. Ama ancak bir tavşan boyu öndeydi. Neyse ki son anda güvenli kovuğuna girdi de canını kurtardı. Yüreği hızla çarpıyor, yüksek sesle nefes alıp veriyordu. "Bunu neden yapıyorsun?" diye seslendi dışarıya. "Niçin beni bu kadar korkutuyorsun?" "Çünkü hep böyleydi," diye havladı köpek. "Güçlü zayıfı avlar. Hayat böyle bir şey işte. Bu çayırda korkaklara yer yok." Sonra ağır ağır yürüyerek oradan uzaklaştı. Bay Tavşan bunun haksızlık olduğunu düşündü. Ama elinden ne gelirdi ki? Hayat böyleydi işte. O gece her zamankinden daha kötü uyudu. Ama ertesi gün güneş yine parıldıyordu. Güneşi gören Bay Tavşan'ın yüreği neşeyle doldu. Hemen çayıra koştu, taze yoncaları kemirmeye başladı ve köpeği unuttu gitti. Ama köpek onu unutmamıştı. Çenesinden sarkan kocaman dili, parıldayan dişleri ve korkunç hırlamasıyla yanına yaklaştı yine. Bay Tavşan bu güzel çayırdan kovulmak istemiyordu. Yüreği korkudan küt küt atsa da bütün cesaretini topladı ve arkasına döndü. Ayakları üzerinde yükselip ön ayaklarını havaya kaldırdı. İşte şimdi olduğundan daha uzun boylu görünüyordu. Gözlerini kıstı ve kulaklarını yüzüne doğru yatırdı. İşte şimdi çok öfkeli görünüyordu. Köpek yaklaşınca bir aslan gibi kükredi. Köpek olduğu yerde dona kaldı. Daha önce hiç böyle bir şey görmemişti. Bir aslan gibi kükreyen korkusuz bir tavşan. Yavaşça ona yaklaştı. Ağzının suyu akıyordu.
Bay Tavşan bir kez daha kükremeye çalıştı ama köpek artık çok yaklaşmıştı. Bay Tavşan kükreyemeyecek kadar korkmuştu. Sesini çıkartamadı. İşte o zaman köpek aslan gibi kükrese de tavşan tavşandır ve hep öyle kalacaktır diye düşündü. Ve Bay Tavşan'ı yakalamak için atıldı. Ama Bay Tavşan çoktan kaçmaya başlamıştı bile. Çayırlar ve tarlalar boyunca devam etti kovalamaca. Önce yüksek tepeler üzerinde, sonra gölün etrafında koşup durdular. Köpek hızlıydı. Giderek arayı kapatıyordu. Bay Tavşan zikzak çizerek koşuyordu. Nefes nefese kalmıştı. Terlemişti ama ancak bir tavşan boyu öndeydi. Neyse ki son anda güvenli kovuğuna girdi de canını kurtardı. Yüreği hızla çarpıyor, yüksek sesle nefes alıp veriyordu. "Bunu neden yapıyorsun?" diye seslendi dışarıya. "Niçin beni bu kadar korkutuyorsun?" "Çünkü hep böyleydi," diye havladı köpek. "Güçlü zayıfı avlar. Hayat böyle bir şey işte. Bu çayırda korkaklara yer yok." Sonra ağır ağır yürüyerek oradan uzaklaştı. Bay Tavşan hep böyleydi diye hep böyle devam edecek değil ya diye geçirdi aklından. Kovuğundan dışarı çıktı ve arka bacakları üzerinde zıplamaya başladı. Bam bam bam. Bu sesi duyan onlarca tavşan kovuğun önünde toplandı. Bay Tavşan onlara köpeği anlattı. Diğer tavşanlar da o köpeği tanıyordu. Bay Tavşan ne kadar korktuğunu anlattı. Diğer tavşanlar da onun kadar korkmuştu. Ama hep birazdan elimizden ne gelir ki dediler. Hayat böyle bir şey işte diye sızlandılar. "Hayır," diye bağırdı Bay Tavşan. "Bu doğru değil. Benim bir fikrim var." Tavşanlar merakla yanına yaklaştı. Çünkü Bay Tavşan artık çok alçak sesle konuşuyordu. Söyledikleri zar zor duyuluyordu. Ertesi gün Bay Tavşan yine çayırda uzanmış, taze yoncaların tadını çıkarıyordu. Çok geçmeden arkasında kesik kesik ve hırıltıyla soluk alıp veren köpeği duydu. İşte o da bunu bekliyordu. Zıplayıp hoplayarak kaçmaya başladı. Köpek arkasından fırladı. Çayırlar ve tarlalar boyunca devam etti kovalamaca. Ama bu sefer Bay Tavşan tepenin etrafından dolandıktan sonra önceki gün orada olmayan başka bir tepeye doğru tırmanmaya başladı. Köpek bunun aslında bir tepe olmadığını anladığında artık çok geçti. Yüzlerce tavşandan başka bir şey değildi bu. Omuz omuza vermiş, birbirlerinin üstüne çıkmışlardı. Kocaman bir tavşan piramidi oluşturmuşlardı.
Köpek kuyruğunu bacaklarının arasına sıkıştırdı. Ensesindeki tüyler diken diken olmuştu. Korkuyordu. "Hadi!" diye bağırdı Bay Tavşan. Yüzlerce tavşan ön ayaklarını havada sallayıp aslan gibi kükremeye başladı. Kükremeleriyle yer gök sallandı. Köpek korkuyla uludu. Sonra tavşan piramidi yıkılmaya başladı. Tavşanlar kükreyip hopladılar, yuvarlanıp durdular, tepe taklak dönerek köpeğin üzerine çullandılar. Köpek korkuyla havlayarak uzaklaştı oradan. Tavşanlar arkasından "Bu çayırda korkaklara yer yok!" diye bağırdılar. O günden sonra köpeği bir daha gören olmadı. Artık Bay Tavşan ve arkadaşları her gün güneşin, bulutların ve özellikle de taze yoncaların tadını çıkarıyorlardı. Bay Tavşan, "Hayat hep böyleydi ve hep böyle kalmalı" diye düşündü.